Öyle mi? Ben de değerli arkadaşlar, iki milletvekili arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. İbrahim Bey'in babasına da şifa diliyorum. Ayrıca bizleri izleyen basın mensuplarına, bugün bu duruşmayı izleyen Artvin'in her tarafından, Karadeniz'in, Türkiye'nin her tarafından gelerek bu hukuk mücadelesine tanıklık eden, dayanışma duygularını ifade eden bütün arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Biraz önce duruşmaya girdik. Mahkeme geç de olsa, eksik de olsa bana göre doğru bir karar verdi. İçerideki fiziki koşulların yargılamaya uygun olmadığını, herkesin o duruşma salonunda bulunmayacağını hep beraber gördük. O anlamda 30 Mayıs'ta duruşma ertelendi. 30 Mayıs'ta da inşallah burada olacağız. Hangi yerde yapılırsa onu izleyeceğiz. Biraz önce sevgili Mete buradaydı, Lokumcu benim can kardeşim. Dedim ki Mete yanlış mı hatırlıyorum? 31 Mayıs 2011 Metin Lokumcu'yu kaybetmiştik. İlginç bir ironi, 30 Mayıs 31 Mayıs hemen hemen aynı günler. İnşallah maddi gerçeği ortaya çıkartırız. Ben Reşit Kibar'ın ailesinin acısını, ailesinin acısının yaşadığı sıcaklığı aynı yüreğimde taşıyorum. Onların acısını bir kere daha yürekten paylaşıyorum. Ve diyorum ki iyi ki buradasınız. İyi ki bu mücadelede hep beraberiz. Ne kadar güçlü olursak maddi gerçek o kadar hızlı ve etkin şekilde aydınlanır diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.